Muhterem cemaat, bu ebediyete uğurlamak üzere bulunduğumuz iki muhterem kişiden biri benim altmış yedi yıllık hayat arkadaşımdır. Saliha bir hanımdı. Devletimiz beni yurt içinde, yurt dışında görevlendirir. Bir Ramazan evimde kalmamışımdır. E bu kadın benim çocuklarımın anası oldu, babası oldu. Saliha bir hanımdı. Sevgili Peygamberimiz "Eyyüm emre'etün matet ve zevcuha anha razın dahaletil cennet." Hangi kadın ki dünyadan ayrılırken eşi ondan razı, cennete girdi gitti. Ben ondan razıydım. Hakkımı da helal ediyorum. Siz de haklarınızı helal eder misiniz? Allah sizden razı olsun.